Muhteşem bir defile düzenlendi.
Oo, apayrı bir özel ilgi alanımdır. Victoria's Secret.
<chuckles>
Evet, bence ilgilensin, bırak. Tamam, güzel oldu. Bu, bunu, bununla ilgilenebilirsin. Hiç sorun yok. Elazığ'da yapılmış bir kere.
Elazığ'da.
Elazığ'da da mı
O! <chuckles>
Yok.
ilgilenirsin yani? Niye?
Victoria's Secret.
Ama oraya gitmiş, Elazığ'a gitmiş.
Olsun. <laughs>
Ha, ama oraya gitmiş işte yani.
İnanmıyorum ben bu bilgiye.
Ha tamam.
O! Nasıl?
Cumhuriyet defilesi düzenlenmiş.
Ha.
Evet. Bun...
Victoria's Secret.
Ya onu sonradan şey yapacağım.
Ben onu konuşmaya geldim buraya.
Onu sonradan söyleyeceğim. Tamam, Elazığ'da olmuş ya. İlgilenebilirsin yani. Cumhuriyet sonuçta.
Kıyafetlerde bir sonraki görsellerde var.
Evet, çok hoşmuş gerçekten. Cumhuriyet dönemini yansıtıyor ama
Evet, gerçi bu bir tane de, bu değil de diğeri.
diğerine bakalım. Sen nereden görebiliyorsun?
Bu değil diğeri.
Ha.
İlki galiba.
Beyaz olan mı yoksa bej olan?
Yok. Beyaz olan, beyaz olan.
Ha, beyaz olan, evet.
Beyaz olan.
Ben çok şık geldi bana.
Ben bu hanımefendiyi beğendim.
Kesinlikle.
Çok şık.
Zaten bu da finaldir. Yani Türk bayrağı içerisinde.
Büyük ihtimalle evet.